Merhaba, bugünkü konumuz bağırarak konuşan çocuklar. Son zamanlarda bazı ebeveynlerden şöyle serzenişler duyuyorum. Çocuğum hep bağırarak konuşuyor. Hem bana hem arkadaşlarına bağırarak her istediğini yaptırmaya çalışıyor. Acaba bu çocuk neden böyle davranıyor? Çocuklar çevrelerinden, özellikle de yakın çevrelerinden gözlemlediklerini ve aldıkları mesajları harmanlarlar, bulundukları çıkarımları beyinlerine kaydederler. İhtiyaç duyduklarında, bir problemle karşılaştıklarında da kullanmak üzere geri çağırır, uygularlar. Geçen gün marketteyim, baktım bir anne, bir baba, bir de çocuk markette alışveriş yapıyor. Anne ile baba almak istedikleri bir ürün üzerinde tartışıyorlar. Sanırım anlaşamıyorlar. Bu tartışma bir süre sonra sesin yükselmesine e, yol açmaya başladı ve bunlar tartışmaya başladılar. Bir süre sonra anne bağırmaya, baba bağırmaya başladı. En sonunda anne kızdı, çocuğu kolundan tutarak hışımla aldı ve çıktı. Yine bir başka örnek hepinizin dikkatini çekmiştir ve çok sık karşılaşıyoruz. Bu tür ailelerde her geçen gün çoğalıyor. Eğer dikkatinizi çekmediyse bir gözlemleyin, göreceksiniz. Siz de fark edeceksiniz. Anne, baba, çocuk. Herhangi bir ortama ya da A V M'ye birlikte gidiyorlar. Ancak aralarında hiçbir iletişim yok. Annenin elinde bir cep telefonu, babanın elinde bir cep telefonu, çocuk büyükse elinde bir tablet ya da cep telefonu ya da küçükse ortalarda geziniyor. Üçü arasında hiçbir iletişim yok. Tek iletişim anne ya da babanın bağırarak çocuğuna verdiği direktifler oluyor. Burada çocuğun bulunduğu çıkarım nedir? Bağırmak normaldir. Bağırmak bir iletişim biçimidir. Bakın çocuğa burada anne babalar bağırarak örnek olmaktadırlar. Yine anne ya da babalardan çok sık duyduğumuz bir başka cümle şudur. Dediğimi yap işte, beni bağırtma. Çok sık duyuyorsunuz değil mi? Belki sizler de yapıyorsunuz. Peki buradan çocuğun çıkaracağı mesaj nedir? Bir düşünelim. Dediklerim yapılmazsa ben bağırabilirim. İstenilenler ancak bağırarak yaptırılabilir. Yine şu şekilde ifadelerde sıklıkla işittiğimiz ifadelerdir. Dediğimi yapmadı, bağırdım tabii. E sonra ne oldu? Kuzu kuzu yaptı canım. Bunu gerek ebeveynler, gerek ebeveynlerin arkadaşları ya da akrabadan diğer kişiler çocukları için olsun, çevrelerindeki diğer insanlar için olsun kullanırlar. Burada peki çocuğun alacağı mesaj nedir?
Bağırmak güçtür. Bağırdığın zaman istediğin her şey olur. Bağıran güçlüdür. Bakın çocuklarımıza verdiğimiz mesajların neler olduğuna bir dikkat edelim. Bağırmak olağandır. Bağırmak bir iletişim biçimidir. Bağırarak istediğini yaptırabilirsin. Bağırmak güçlü olmaktır. Şimdi tüm bu konuşulanlar üzerinde bir düşünelim. Çocuklar neden bağırırlar? Dışarıdan biriymiş gibi ebeveynler olarak kendi davranışlarımızı bir gözlemleyelim. Bazen problem durumu olarak değerlendirdiğimiz durumların ve buna ilişkin sormuş olduğumuz soruların cevapları bizim çocuklarımıza iletmiş olduğumuz mesajlarda gizlidir. Hoşça kalın.